Teslim edeceğim şimdi.
Bir yandan çayımı içeyim.
Bir yandan çayını iç.
Bir yandan bunları çekeyim.
Şu tarafıma geç.
Tabii.
Şimdi şunlar e, sabahleyin söylediğim gibi Nuri sağ olsun Aydın'dan Özkan kardeşimin arabasını getirdi. Biraz uyudum, dinlendim.
Biraz evet.
Bahsettiğim gibi bu şunlar yüzde seksen doksana kadar olan yerleri olur demiştim.
Hı hı.
Doğru mudur?
Aynen.
Oluyor mu?
Oluyor. Süreç devam ediyor.
Bu şu değil. Biz bunu tamir ettiğimizde e, atom falan parçalamıyoruz. Biz işimizin gereğini yapıyoruz. Biz iyi değiliz, en iyisiyiz. Burada bir yedi kişilik ekibimle çalışıyorum. Sen de görüyorsun. Bir tanesi çocuğum okulda.
Hı hı.
Ben iyi değilim, en iyiyim. Bunları çekiyorsun değil mi? Hep beni gösterme.
Çekiyorum çekiyorum. Yok. Hem orayı çekiyorum hem sizi.
Sonra çok mu? Yok yok, bunları çek, beni çekme. Benim ne gereğim var ya? Allah nasip etti. Çelik rötuş diye bir sistem icat ettik. Tabii Türkiye'nin her yerinden. Sen Aydın'dan ilk gelen değilsin yalnız.
Hı hı.
Daha önce de gelenler olmuştu. Bir müzisyenimiz vardı, devlet sanatçısı. Konfer- konsere çağıracağım demişti, çağırmadı.
Be
Bilgisi olsun, eğer Adana'da konser verecek olduğu zaman bizi çağırmayı unutmasın ayrıyeten.
Belki yoğunluktan unutmuş da olabilir.
Vallahi yani ben unutulacak adam mıyım ya?
O da doğru.
Nuri.
Bak bak bu araba Aydın'dan gelmiş.
He, şuradan geldi.
He.
Gel Nuri.
Usta kolay gelsin diyor abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olunuz inşallah. Gel Nuri. Kader seni buraya gönderecek. Özkan izin alamayacak.
Heh.
Vallahi bitince geleceğiz işte direkt.
Efendime söyleyeyim, sen buraya geleceksin, İlyas Ateş'e kameramanlık yapacaksın.
Bitince direkt geleceğiz.
Rüyanda görsen inanır mıydın?
Vallahi bilmiyorum ki.
He?
Ya, yapıyor mu?
Aklıma gelmez.
Benim de.
Rüyamı da gelmez.
Gel şurayı da çek. Ondan sonra tavandan ya da bagajdan bir iki yer yapacağım. Beni bir göster. Ya başkasının bulduğu işi en iyi yaparsın ya da kendi bulduğun işi en iyi yaparsın. Kendi bulduğu işi en iyi yapan benim. Ee, bazılarının zevkini gidermeye bak e, şey çalışıyorum. E, boyasız elbiseyle çalışıyorum. Da bir yere kadar çalışırsın, ondan sonra çalışamazsın. Şimdi bir defa vurduk buralara. Sen konuş, ben diğer yerlere bakacağım. Yani tatmin derecesi nedir? Sen tatmin oldun mu?
Başladığımız yere göre çok daha iyi noktada şu an. Henüz burası yeni yapıldığı için kurumasını bekleyeceğiz. Orijinal gibi gözükmeye başladı bile şimdiden.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Gene arka
Elinize sağlık.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
taraflar tavan yapılmaya devam edecek.
Hayırlı işler efendim.
Tamam, oraları sonra çekeriz.
Sonra mı?
Ya dur şu yeni kapat onu.
He.